Biliyor musun?
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Bir F9 açın da benimki pek net olmuyor.
Mavi takım ilk kaybını verdi.
Of.
Görev tamamlanamadı.
Oo. Ah, abi sizinkiler daha net çıkıyor ya.
Kaybetti.
Benimki şey çıkıyor ya. Yazılar biliyorsunuz benim nasıl çıktığını. Sıkıntı.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takım ilk kaybını verdi.
Allah Allah. İpneye bak ya, res atıyor abi basesine. Bomba at, bombanın içinde. Bomba at abi, bomba at. Sola dön bomba.
Büyük kurt.
Helal.
Abi öldü. Bu
Kral öldü.
Aldım bunu ya.
öldü. Bu öldü.
Bu ben öldü.
Abi vur onu.
Görev tamam. İkili combo.
Helal be.
Vallahi bu be.
Savaş.
Vallahi.